Herkese merhabalar. Tam 23 yıl oldu emeklilikte yaşa takılanların mağduriyetinin başladığı tarihten bu yana 23 yıl geçti ve 23 yılda aslında çok kolay bir şekilde çözülmesi gereken sorun çözülmedi hala. Emeklilikte yaşa takılanlar mücadelesini sürdürüyorlar, sürdürmeye de devam edecekler ama en azından hükümetin, Çalışma Bakanlığı'nın gündemine aldığını, emeklilikte yaşa takılanları gündemine aldığını ve bununla ilgili bir çözümle geleceklerini biliyoruz artık. Tabii çözüm nasıl olacak, işte bir formül mü olacak, olmayacak mı, bütün bunları konuşuyoruz, tartışıyoruz ama AK Parti'den sürekli yine EYT ile ilgili açıklamalar gelmeye devam ediyor. Tam da bugün yıl dönümünde, EYT'nin yıl dönümünde Bakan Vedat Bilgin bir açıklama yaptı. Bu açıklamayı paylaşacağım sizlerle. Ama onun öncesinde böyle ta böyle başa dönersek, yani AK Parti'nin birkaç sene önce aslında EYT'yi gündemine aldığını, alacağını belirtmiştik, söylemiştik. Geçen yıl hatırlarsanız yılbaşından birkaç ay öncesinde AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birkaç kez, hem de bir kere değil birkaç kez basın toplantıları düzenleyerek emeklilikte yaşa takılanların gündemlerinde olduğunu, Çalışma Bakanlığı'nın bununla ilgili çalışmalar yaptığını ve EYT yasasını Ocak ayında, yani geçen sene işte bu sene 2022 Ocak ayında açıklayacaklarını ifade etmişti. Üzerinden neredeyse işte bir yıla yaklaşacak Ocak ayında tekrar bir açıklama yapacaklarını söylüyorlar. Aralık Ocak ayında bir açıklama yapacaklarını söylüyorlar. Dönüp dönüp aynı yere, aynı noktaya geliyoruz aslında bakarsanız. Geçen sene Ocak ayında yapılması beklenen, emeklilikte yaşa takılanları heyecanlandıran açıklama bu sene artık eskisi gibi, geçtiğimiz yıl gibi heyecanlandırmıyor emeklilikte yaşa takılanları. Çünkü dediğim gibi AK Parti'den geçen sene Ocak ayında açıklayacaklarını söyledikleri EYT açıklaması bir türlü gelmedi. Artık nihayetinde Çalışma Bakanı en azından bununla ilgili bir açıklama yaptı. Hani Aralık ayında EYT'yi açıklayacağız diye. Ama emeklilikte yaşa takılanlar o kadar güzel örgütleniyorlar, o kadar güzel tepkilerini ortaya koyuyorlar ki mütemadiyen EYT ile ilgili bir şeyler söylemek durumunda kalıyor Çalışma Bakanı. Ama artık yeter. Gerçekten de yeter. Şimdi bu açıklamayı sizlerle paylaşacağım. Ondan sonrasında değerlendirelim, konuşalım istiyorum. Çünkü artık EYT'liler açıklama istemiyorlar. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili AK Parti'den gelen her açıklama biraz daha aslına bakarsanız kızdırıyor EYT'lileri. Bunu hep söylüyorum. Çok fazlasıyla hani oyalama, hani seçimde çıkacak yasa, onu biliyoruz artık. Hani net bir şekilde önümüzde görünüyor. Çünkü bu kadar böyle çalışmamız var, çalışmamız var deyip de bununla ilgili ser verip sır vermemek, sanki devlet sırrıymış gibi saklamak, nasıl bir formülle çıkaracaklar, ne şekilde bir formülle çıkaracaklar, bunu açıklamamak bize bunu gösteriyor. Seçime kadar bu iş böyle gidecek. Bunu da daha önce söylemiştik zaten, böyle bir top çevirme olayı devam edecek diye.
Ama önemli. Neden önemli? En azından Bakan Vedat Bilgin'in EYT ile ilgili açıklama yapmış olması, yapıyor olması bu gündemin sıcak kalmasını, EYT gündeminin sıcak kalmasını ve emeklilikte yaşa takılanların mücadelesini aslında kendilerinin de yakından takip ettiklerini gösteriyor bize. Bu yüzden mücadeleye aynen devam arkadaşlar, bırakmak yok. Özellikle Twitter'daki tak çalışmalarına, federasyonun açmış olduğu tak çalışmalarına hepinizi katılmaya davet ediyorum. Mutlaka bir tweet atın taglarla ilgili. Ne kadar önem arz ettiğini Bakan Vedat Bilgin'in açıklamalarından da görüyoruz. Şimdi bugün Bakan Vedat Bilgin'in EYT'nin yıl dönümünde yapmış olduğu açıklamayı paylaşayım sizlerle. Sonrasında da değerlendirelim.
Birçok uygulama yaptık. Bunlar devam edecek. Önümüzdeki dönemin içerisinde de sözleşmeli personel sorunu önümüzde çözüyoruz. EYT sorununu önümüzde çözüyoruz. Bütün bu sorunları çözüyoruz. Dosya dosya çözüyoruz. Türkiye'nin emekçileri, çalışanları, işçileri endişe etmesinler. Türk devleti sosyal bir devlettir ve sosyal devlet olmanın sorumluluğunu yerine getirecektir. Birçok uygulama yaptık. Bunlar devam edecek. Önümüzdeki dönemin içerisinde de sözleşmeli personel sorunu önümüzde çözüyoruz. EYT sorununu önümüzde çözüyoruz. Bütün bu sorunları çözüyoruz. Dosya dosya çözüyoruz. Türkiye'nin emekçileri, çalışanları, işçileri endişe etmesinler. Türk devleti sosyal bir devlettir ve sosyal devlet olmanın sorumluluğunu yerine getirecektir.
Evet, Bakan Vedat Bilgin EYT önümüzde çözüyoruz. İşte sözleşmeli personelin sorunlarını çözüyoruz. Türkiye sosyal bir devlettir ve sosyal devlet olmanın gereğini yerine getirecektir şeklinde ifadelerde bulundu. Tam da bugün emeklilikte yaşa takılanların yasasının çıktığı gün böyle bir açıklama yapması aslında manidardı, önemliydi. Demek ki EYT'lilerin tepkilerinin farkındalar ama yeter mi? Yetmez. Çünkü artık hakikaten de EYT sorununu çözüyoruz cümlesinden, çözeceğiz cümlesinden hepimize gına geldi. <laughs> Artık inandırıcılığını yitirmeye başladı. Artık diyorum ya, zaten hala bütün bunlara rağmen Bakan Vedat Bilgin'in işte AK Parti içinden başkalarının EYT ile ilgili sorunu biz çözeceğiz açıklamalarına rağmen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ağzından böyle bir şey duymadan hiçbir şekilde hala inanmayan ve güvenmeyen, daha doğrusu milyonlarca emeklilikte yaşa takılan arkadaşımız var. Haklılar mı? Evet, haklılar. Artık gerçekten de Bakan Vedat Bilgin'in EYT'lilerin her şeyin farkında olan bilinçli bir kitle olduğunun, önemli bir seçmen kitlesi olduğunun, büyük bir halk kitlesi olduğunun farkına varıp gerçekten de onlara hani böyle EYT'li arkadaşlarımızı çocuk gibi işte bir topi top şeker verip oyalamak yerine, ağızlarına bir parmak bal çalmak yerine, çünkü artık bu bal tat vermemeye başladı. Çıkıp ciddiye alıp bu kitleyi karşısına alıp özellikle de federasyonu ve federasyon başkanı Gönül Boran Özüpak'ı bir masaya oturup artık bu yasayı nasıl çıkaracaklarını, ne şekilde bir düzenleme yapacaklarını mutlaka ama mutlaka en kısa sürede açıklaması gerekiyor. Bunu bekliyoruz tabii ki ama bu kamuoyu baskıları, emeklilikte yaşa takılanların verdiği mücadele sonunda bana kalırsa belki de Aralık ayına kalmadan bu açıklamayı yapmak zorunda kalabilirler. O yüzden böyle ısrarla mücadeleye devam diyorum arkadaşlar. Muhalefete bu konuda çok iş düşüyor. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na çok iş düşüyor. Eğer hemen Cumhuriyet Halk Partisi çıkıp da geniş bir basın toplantısıyla, federasyonla yan yana bir şekilde EYT'yi nasıl çözeceklerini açıklarlarsa eğer, hatta ve hatta hani formülsüz bir şekilde biz EYT'yi çözeceğiz derlerse hükümetin de bu konuda süreci daha da hızlandıracağını düşünüyorum. Özellikle Ekim ayı çok önemli. Ekim'de meclis açılacak. Her an bir sürpriz olabilir arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. EYT ile ilgili her an zaten bir sürpriz olabilir. Bu açıklamalar boş değil, boşuna değil, umutsuzluğa kapılmayın. Hükümetten, iktidardan bir EYT çözümü gelecek. Hep beraber takip ediyoruz nasıl bir çözüm gelecek. Sizler de bu gelişmeleri takip etmek için, en doğru bilgilere ulaşmak için E Tv Türkiye'yi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Hafta içi her gün saat 16'da canlı yayınlarımızla ve özel röportajlarımızla sizlerin karşısında oluyoruz. Abone olun ve bildirimlerinizi mutlaka açın. EYT için önemli ve hızlı bir süreç başlıyor artık.